Şu anda balın saflığı hakkında bir deney yapıyoruz. Buna şahit olmanızı istedim dostlarım. Süzülmeye aday olan ballardan bir miktarını bir tabağa aldık.
Evet. Şöyle alıyoruz.
Dur, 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 dur çocuğum, yapma.
Şimdi buradaki amaç bala şeker koyulmuş mu,
Yapma.
Evet.
koyulmamış mı diye test ediyoruz.
Koyulmamış mı?
Şimdi ben alıyorum bunu.
Evet.
Basit bir testle bunu görebiliyoruz, anlayabiliyoruz.
Evet. Dur bir dakika.
Ne güzel bir şey değil mi? Sağımhanede balın testi.
Evet. Evet.
Oo.
Bak şimdi.
Şimdi balımızı aldık, bir tabağa koyduk.
Bir saniye, şimdi tekrarlayın.
Biraz su koyuyoruz.
Dur, çabuk ol ama. Aldığımız balın üzerine biraz su koyduk.
Evet. Bu şekilde bak. Şimdi bunu test yapıyoruz. Böyle yaparak bu petek haline gelecek. Bak. Görebiliyor musunuz?
Dostlarım, bu sallamadan sonra koymuş olduğumuz o balın
Dur, olmadı daha.